Normal insan görünümünün ötesinde büyüklüğe sahip olan, Hint-Avrupa mitolojilerine göre lanetli bir ırk, masallarda yaşadıkları yerler ise ormanlar, mağaralar ve dağlar. Devlerden bahsediyoruz. Devlerin genel tanımının özeti anlattığım şekilde. Bu videoda bahsedeceklerimiz ise dünyada yaşamış ya da yaşıyor olan dev kadınlarla alakalı. Büyüklükleriyle şaşırtan 16 dev kadın. İyi seyirler. Heather Green, Amerika Birleşik Devletleri, 1 metre 96 santim. Alicia Jay, Amerika Birleşik Devletleri, 1 metre 98 santim. Rita Miniwa Bisa, Zimbabwe, 2 metre 3 santim. Caroline Wells, Almanya, 2 metre 5 santim. Yekaterina Gamova, Rusya, 2 metre 5 santim. Elisani Silva, Brezilya, 2 metre 6 santim. Mali Duangdi, Tayland, 2 metre 8 santim. Uliana Semyonova, Sovyetler Birliği, 2 metre 10 santim. Gitika Srivastava, Hindistan, 2 metre 10 santim. Rümeysa Gelgi, Türkiye, 2 metre 13 santim. Margot Daydek, Polonya, 2 metre 18 santim. Zainab Bibi, Pakistan, 2 metre 18 santim. Sun Fang, Çin, 2 metre 21 santim. Sandy Allen, Amerika Birleşik Devletleri, 2 metre 32 santim. Yao Defen, Çin, 2 metre 34 santim. Zhang Jinlian, Çin, 2 metre 44 santim. İlgi odağı olmaktan kaçamayan diğer dev kadınlar.